Emet İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri doğum günü olan 11 yaşındaki çocuğa sürpriz yaptı.
İyi ki doğdun Tuğçe.
İyi ki doğdun.
Tuğçe, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ekipler ilçe merkezinde hazırlıklarını yapıp çiçek, Türk bayrağı, kitap ve doğum günü pastasıyla 11 yaşındaki Tuğçe Tunç'un Kapaklıca mahallesindeki evine gitti. Sokağa çıkma yasağı olduğu için arkadaşlarıyla doğum gününü kutlayamayacağından üzgün olduğu öğrenilen 11 yaşındaki Tuğçe'ye doğum günü sürprizi yapıldı. Anne Aynur Tunç da polis ekiplerine teşekkür etti.
Polislerimize teşekkür ediyoruz. Evde Kal Türkiye. Çocuğumuzun doğum günü kutladılar. Hediyelerimizi getirmişler. Çok memnun olduk. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Evde kalın Türkiye.
Daha sonra sürpriz karşısında mutlu olan Tuğçe ile polisler hatıra fotoğrafı çekildi.